Arkadaşlar şimdi biz böyle kedi oynayacağız ve 11. bölümü göstereyim size.
Ama ben yemek yiyorum, o sorun.
Evet ama ben uzun sürmesi için değil, uzun sürmesin. İnşallah uzun sürmez arkadaşlar. Tamam, şimdi biz başlayalım. 1, 2, 3, 4. Başlayalım.
Evet, başla.
Tamam. Şimdi buna geçelim.
Arkadaşlar şimdi biz bunu izlemeyeceğiz.
Ay, ben alayım çok kolay bilmez. Böyle bak, burada kapı var. Burada. Tam şurada.
Sen nereye gideceğini bil abi. Ben bazen unutuyorum, tamam mı?
Ben biliyorum. Ben biliyorum. Tamam arkadaşlar, yukarı gidiyoruz buradan. Yukarı. Sonra
Tamam arkadaşlar, bu dolabını açıyorsun. Sonra burada pili alıyorsun.
evet, Eymen dedi. Ve
Sonra yukarı çıkıyorsun. Yukarıda bir yerde pil var ve onu ben almak istiyorum.
onu da Eymen dedi. Ve sonra buraya iki tane,
Sonra ben buradan aşağı atlıyorum.
hayır, bir tane maymuncuk bak görmüştüm sonunda. Tamam, boş ver arkadaşlar. Tamam, şimdi buraya gitmeyeceğiz ama
Arkadaşlar ben şimdi oradaki iki tane pili hemen takmam lazım çünkü haksızlık olmasın.
Mahliyetini soruyor. Senaryo yolcu olmayabilir.
bence de. Tamam arkadaşlar, sonra buraya gitmiyoruz ama yeri böyle yeri gitmem lazım.
Ama formel veyahut da sabit çalışıyor Yani yolcular gerçekten bekleyen Türk yolcu bir şey olabilir.
Arkadaşlar ben şimdi ışınlandım. Arkadaşlar aşağıda kedi var böyle.
Aşağıda mı? Tamam. Arkadaşlar biz buraya git.
Arkadaşlar hemen kaçtım. Şimdi bunu tak.
Tamam arkadaşlar, bak buraya böyle kazma lazım.
Şöyle arkadaşlar.
Kazma. Oyunda size ağzını göstereyim.
Arkadaşlar bunu takınca güzel arkadaşlar.
Ne taktın hemen?
Bak, pilleri, iki pilleri hemen taktım.
Tamam. Tamam arkadaşlar, hemen pilleri takmış. Şimdi biz böyle gidiyoruz aşağıya. Hemen bu kabloyu takacak, şimdi neye geçeceğini bilmiyorsunuz.
Abi.
Bak buraya iki tane pil lazım. Değil mi? Hemen takmış. Tam şuraya. Şurada bir yerde.
Arkadaşlar kediyi fake attım.
Evet tamam. Buraya gidiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar kediyi fake attım.
Sonra bu açılıyor bu. Bunu alıyorsun, bak buraya bir İngiliz anahtarı lazım. Ama ondan sonra bakarız. Şimdi biz böyle buraya gideceğiz.
Arkadaşlar onu almam için İngiliz anahtarı lazım.
Asansör oluyor. Asansör ve aşağı gidiyoruz. Bekleyelim.
Aa, ışınlanınca kedi gelmiyor.
Tamam.
Çok güzel değil mi?
Ha. Arkadaşlar şimdi biz böyle bunları alacağız ama onları sonra alırız. Çok İngiliz anahtarı lazım. Şimdi biz buraya gidiyoruz. Burası değişik bir yer ve İngiliz anahtarı alacağız. Sana göstereyim size nereye gideceğinizi. Bakayım bak.
Arkadaşlar burada ben bunu takayım.
Evet, seni görmüyorlar.
He?
Seni görmüyorlar arkadaşlar hemen.
He, beni görmüyorlar. Ama beni de görebilirler değil mi?
Ben sen bile yapsan sen seni görebilirsin bilirdi ama sen böyle bile.
Beni görebilirler.
Nasıl? Hayır, göremezsin. Tamam arkadaşlar, şimdi biz
Arkadaşlar burada düştü.
İngiliz anahtarı takacağız. İngiliz anahtarı. Hem şimdi hemen biraz yerde böyle bu döneceğim arkadaşlar.
Oo arkadaşlar evin köşesinde.
Tamam arkadaşlar, şimdi biz böyle böyle İngiliz anahtarı almaya gidiyorum. İngiliz anahtarı.
Ben alacağım İngiliz anahtarı çünkü ben kullanıcısıyım.
O zaman ben yeşilindeyim arkadaşlar. Sonra
Arkadaşlar ben şimdi buradaki İngiliz anahtarını aldım.
buraya gidiyoruz. Buraya ve buraya, buradan mavi yerden sonra yukarı gidiyoruz, yukarı.
Arkadaşlar şimdi ben ışınlandım.
Yukarıda kurak ve switch. O switch'e takarız ve kurak alırız. Çünkü ona ikisi lazım olacak. Bu switch ne yapıyor biliyor musunuz? Göstereyim size. Bak orada bir tane yer var. Orada mavi bir yer. Onu açıyor. Bu bile asansör gibi oluyor, böyle kırmızı alanda olmuştu ya.
Arkadaşlar şimdi ben İngiliz anahtarı taktım. İngiliz anahtarını attım. Sonra oradan düğmeye basacağım. Sonra aşağı iniyor.
Tamam.
Asansör.
Hemen dedi ve biz böyle hem buradaki çekici alacağız. Böyle bir şey lazım olacak. Böyle orada ama ondan sonra bakarız. Tamam arkadaşlar. Tamam.
Ben tabletim çok yavaş gidiyor.
Şimdi kurakı takalım. Kurakı. Dur takalım. Hop.
Evet arkadaşlar kırmızı yuvarlak aldım.
Sonra hop aldım bunu. Bunu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar kırmızı yuvarlak aldım. Duydunuz mu beni?
Hayır görmüyorlar seni hemen. Boş boşuna böyle konuşma.
Hı?
Boş boşuna konuşma işte görmüyorlar. Tamam arkadaşlar. Buraya gidiyordu siz biliyorsunuz. Hop. Sonra beyaz yuvarlağı alıyoruz. Sonra böyle orada kiri var. Sen başka bir yerden çıkmak gitmemiz lazım. Ama onu yapmadan önce biz buradan çıkalım. Böyle küçük yere ve girdikten sonra
Arkadaşlar şimdi ben kırmızı yuvarlakı taktım. Sonra bayağı bir yuvarlak lazım.
biz böyle sonra buradan gideceğiz. Buradan. Hemen kırmızı yuvarlağı takmış. Bir de bu yuvarlağı takacağız, tamam. Hemen beyaz yuvarlağı takmak istedim. Mesela buradaki camdan çıkalım. Böyle çabuk gidiyor arkadaşlar. Sonra kazmayı alacağız. Kazmayı. Onun nerede olduğunu göstereyim biraz sonra.
Ben kazmayı alacağım.
Hayır ben. Ne olur.
Hı?
Ne olur.
Ben yetiştim kazmaya.
Ama ne olur. Bak göstermem lazım diğerlerine. Onlar bilmiyor.
Hı?
Sana görmüyorlar şu anda. Seni görmüyorlar.
Evet, seni görmüyorlar. Ben böyle
Tamam.
ben alayım. Tamam arkadaşlar, tamam.
Ben tam kazmanın yanındayım. Sen oradan
Arkadaşlar bak kazma burada. Dur bak. Tam şu.
kazma tam şurada.
Evet bak hemen o dedi. Burada sonra alıyoruz. Ne kadar sürmüş video? 6 dakika. Bunu aldım. Tamam. Şimdi onu nereye getirebiliyorum? Bu ışınlanmayı alayım.
Ben de ışınlanacağım.
Güzel. Buraya gideceğimiz yer güzel. Hop.
Gel abi.
Arkadaşlar bir saniye bekleyin. Hop. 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 Tamam. Arkadaşlar şimdi biz böyle kazmayı takacağız, kazmayı. Ama
Arkadaşlar şu anda abi beni takip ediyor.
şey takip etmiyorum. Sen beni takip ediyorsun.
Ne?
Sen beni takip ediyorsun. Hop. Sonra biliyorsunuz böyle oraya gidiyorum.
Abi ama oradaki kılıcı ben alayım, tamam mı?
Tamam. Hop.
Ben alayım kılıcı.
Al. Hop. Tamam, ne kadar sürmüş video? 7 dakika. Tamam. Şimdi hemen beni takip et.
Tamam.
Bir de bu çekmece takmam lazım böyle.
Bu arada ben bunun nereye gideceğini unuttum.
Hayır ben sana göstereyim biraz sonra. Hemen. Tamam mı?
Mavi ev değil miydi?
Hayır, evet. Mavi hadi.
Abi mavi bırakıyorum niye biliyor musun?
Hop.
Kurek almak zorundayım.
Hayır doğru. Dur ben taktım kulübü.
Taktın mı? Tamam.
Hop arkadaşlar şimdi bu kaplumbağa gibi bir şey alıyoruz. Kaplumbağa. Göstereyim onları gideceğini. Ne karıştırmış video 7. Tamam. Şimdi göstereyim size. Zaman yetecek mi bilmiyorum ama yine de yapacağız. Tamam. Bu bize kolaylık kötü.
Arkadaşlar şimdi ben buradaki düğmeyi indirdim.
Hop. Sen görmüyorlar hemen.
Hı?
Sen görmüyorlar.
Biliyorum.
Tamam. Hop. Hop oraya gidiyor ve sonra biz böyle buraya buradaki yuvarlağı alıyoruz. Sarı sarı yuvarlağı. Hop. Ben zaten sıkışmıştık, biz sizi iş yapıyoruz. Siz bilmiyorsunuz. Hop. Ben aslında biliyorum nereye gideceğimi. Sadece bay bay yanlış. Buraya gidelim.
Abi ne kadar dakika?
Hayır yapacağız.
He?
Yapacağız. Ha, tamam.
Kaç dakika? Bu kaç dakika?
Hayır.
Kaç dakika abi?
8 dakika ve 9 dakika oldu. Tamam arkadaşlar şimdi biz böyle Hemen gelmesini bekliyoruz. Tamam, hemen geldi ve biz şimdi göreceğiz böyle nasıl geçireceğini. Biz ben zaten görmüştüm.
Hop. Cutscene aldık. Tamam, cutscene zaten almıştık.
Karşıya gördüm.
Arkadaşlar şimdi biz nasıl geçeceğinizi gördünüz.
Şimdi biz böyle bu aslana gidiyoruz. Aslan.
Abi tam o adam gibi yaptık. Tam abi o adam gibi yaptık. O da 9 dakika sürmüş. O da 9 dakika sürmüş abi.
He tamam.
O da 9 dakika yapmış.
Ama biz bir kere böyle yakalanmıştık. Yani ben bir kere yakalanmıştım. Hemen.
Evet biliyorum.
Ve burada böyle
Bu geliyor.
you are one of my 12. Now you can you alive. Sonra bunu diyor. Hop. Sonra Universe'den gidiyoruz. Sonra biz Paw Patrol'a gidiyoruz. Ama birazcık geçtim çok ben biliyorum ama Paw Patrol. Bak.
Paw Patrol'e gidiyoruz arkadaşlar.
Talk about it. Ama yani onu başka bir şey diyor ama biz böyle 8, 80, 40, 50 bin tane aldık.
Paw Patrol'e gittik arkadaşlar.
Tamam arkadaşlar, bakın arkadaşlar çok iyi bakın ve
Evet arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve ayrılmadık.
like atmayı unutmayın. Abone olmayı arkadaşlar çok iyi bakın. Hoşçakalın.